Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, sizinle buluşmamızdaki amaç e, Akhisar C H P ilçe kadın kolları ile ilgili bilgi vermek. E, biliyorsunuz e, kadın kollarımız uzun süredir bir boşluk yaşıyor. E, Fatma Celebci Başkanımız istifa etti. Ama takdir edersiniz ki siyaset boşluk kabul etmez. E, biz de gerekli hazırlıkları yaptık ve yirmi bir Kasım günü ilçenin ve ilin onaylamasıyla, genel merkezin onaylamasıyla atamamız yapıldı. E, ve bundan sonra da görüyorsunuz arkada ekip arkadaşlarım var. Onlarla birlikte birlik, beraberlik, dayanışma içerisinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Ve önümüzde bir seçim süreci var. Amacımız bu seçim sürecini başarılı bir şekilde atlatmak. Hepimize hayırlı olsun diliyorum.
Evet, kısaca yönetim kurulu isimlerini de alabilir miyiz? Yeni bir oluşum içerisindesiniz şu anda.
Evet, tabii ki. Yönetim kurulunun ve görevlerini ben size okumak istiyorum. Ee, Başkan Emine Güven, Sekreter ve medya sorumlusu Yıldız Polat. Tek tek olmazsa kalkıp tanıtalım.
Evet, tam tanıdım arkadaşlar da. Evet.
Yıldız Polat, Sayman Meray Molla İbrahimoğlu, ee, hukuk işlerinden sorumlu yine Molla, Meray Molla İbrahimoğlu, ee, örgütlenmeden sorumlu başkan yardımcımız Muzaffer Gök. Ee, Muzaffer Hanım'ın yardımcı üyeleri Makbule Ayvaz ve Zeynep Uğurlu. Ee, sosyal işlerden sorumlu başkan yardımcı, yardımcımız Sevinç Poyraz. Sevinç Poyraz Hanım'a bağlı birimler, sivil toplum örgüt ve ilişkilerden sorumlu Hatice Halis ve Seyran Ürenbay. Kültür ve sosyal etkinliklerden sorumlu Emine Tosun, Müge Özdemir şu anda yok. Bu kadar. E, diğer arkadaşlarımız da çalışma komisyonumuzda görevli olan arkadaşlar. Çalışma komisyonumuzun şu anda sayısı çok az, on kişi. Ama biz bunu tabii ki büyüteceğiz. Bütün e, kadın üyelerimizi katacağız ve hem mahalle çalışmalarımıza hem diğer sosyal çalışmalarımıza başlayacağız.
Öndeki yerel seçimler öncesi bir planlama yaptınız mı bu konuda? Daha yenisiniz gerçi ama.
Tabii tabii bütün planlarımız hazır. Çalışma gruplarımız hazır ama tabii ki bunları paylaşmayalım. Her şeyimiz hazır ve bomba gibi başlıyoruz.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun. Sağ olun.